Güzel videolar var. Of, bu video süper. Bu video süper. Bir şey diyeceğim. Koltuklar da değişiyor farkındaysanız. Bak. İzle. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla karşınızdayım. Uzun zamandır video yükleyemiyorum. Bunun birinci sebeplerinden biri aslında ben video yüklemiştim ama video tüm dünya genelinde engel yedi ve siz göremediniz maalesef. İkinci sebepleri de en önemli sebebi şarkı çıkaracak olmam. Dört gözle bekliyorsunuz biliyorum bu şarkıyı. Çok güzel bir şarkı oldu. Çok güzel bir proje sizi bekliyor ama biraz zaman alacak bu şarkının çıkması. Hani Eylül'ün ilk haftası gibi çıkarmayı düşünüyoruz. Bugün Aşiret Çocuğu versus İstanbul Kızı TikTok savaşları yapacağız. Evet, hepinizin de sevdiği, çok desteklediği Cellat ve Cemre Solmaz'ın videolarını izleyeceğiz. Hangisi kazanacak ben de çok merak ediyorum ama Cellat'ı daha çok seviyorum ben. Bu videoyu sonuna kadar izleyen bordo bir eldir. Yorumları hep beraber yapacağız. Sonuna kadar izliyoruz ve like patlaması bekliyorum sizden bu videoya. Cellat'ın fanları ve Cemre Solmaz'ın fanlarını yorumlara bekliyorum. Bakalım hangisinin fanı daha çok. Ve şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, Cellat'la başlıyoruz. Team Alf ile buluştuktan sonra çok atarlı giderli videolar çekmeye başlamışlar. <laughs> Güzel videolar. Cellat çok sempatik bir çocuk. Bak, TikTok Türkiye'de en sevdiğim kişilerden birisi. Çok sempatikli bir tip var. Gerçekten destekliyorum da yani. Ö D C F C fan. Öyle miydi? Ö D C F C aynen. <laughs> Biz de oradayız. <laughs>
Bir aile düşünün, içinde binlerce insanın olduğu.
Bak, eleştirileri tam yerinde yapacağım.
Bir aile düşünün, içinde çok iyi mesleklerin olduğu.
Cellat'ın şu tarz şeyler yapmasını pek hoş bulmuyorum.
Bir aile düşünün, başında çok iyi bir hayatı olan.
Aslında playback'ler daha güzel oluyor şarkının üzerine yaptıkları. Bak mesela bu çok güzel olmuş. Bunu beğendim. Yani Team Alf'lerde olduğu için mi bilmiyorum ama. Ya Team Alf'ten de sadece zaten Bilal'i seviyorum be. Çok konuştum bu arada, videoları izleyelim.
Bir zamanlar seni çok seviyordum. Bu aşkı sevdayı hep sende buldum. Kendimi bırakıp sende unuttum. Seninle bir ömür hayaller kurdum.
Güzel videolar var. Of, bu video süper. Bu video süper. Bir şey diyeceğim. Koltuklar da değişiyor farkındaysanız. Bak. İzle. Bak, koltuklara da dikkat et. Akıma son noktayı koymuş diyebilirim. Bak ciddi söylüyorum, Cellat bu işi yapıyor abi. Çocuk hem yakışıklı, işi de güzel yapıyor.
Bak bu tarzları sevmiyorum, o yüzden geçiyorum buraları.
Bir gözleri vardı beni benden alan, bir de başkaları vardı beni benden alan demiştim.
Burada bir hareketi ben yapacağım, dur.
Artık o gözleri kan bürüdü. Bırakın beni benden almasını, artık beni ilgilendirmiyor bile.
Bir şey fırlat. Elini kaldır. <laughs> Ya kardeşim biliyoruz bu işleri falan.
Aa, bu elbise bana küçük geliyor.
<laughs> Terledim ya.
Aa, düğmesi koptu. Aa, düğme değil bu. Salyangoz.
Ya mimiklerini çok inanılmaz kullanıyor.
Ben bir salyangoza benziyorum.
Belki de o yüzden de götürüyor olabilir. Ben bilmiyorum, hani tanışmadım kendisine nasıl birisi ama
Bana diyor ki ben hala kalbindeyim.
çok sempatik birisi baktığım zaman.
Ne bileyim oğlum, açıp baktığım mı var? Tam buradan ağır çektim abi, tam buradan. Bana diyor ki ben hala kalbinden.
Şunu merak ediyorum. Cemre Solmaz'la... Oo gel. Evet, Cemcel fanlarını görelim burada. Düşmedi mi hala Cemre başına? Hadi bunu beraber söyleyelim, dur. Ölüyordum sandın ya, hep üzerine alındın ya, senin için mi yandım ah? Sana ne sana ne, düşüyorsun gözlerden. Güzel.
E neden siyah giydin? Cenazem var. Siyah giymem nedeni evet. İnsanlara karşı olan iyilik duygularım öldü.
Çocuğa ne giyse yakışıyor ya gerçekten.
E ne
Benim telefonumda güzel videolar var. Onları da videonun ilk başına koyacağım, göreceksiniz. Bu hareket cellata ait değil mi zaten? Şu dönüp şöyle bakma hareketi. O efsane olmuş ya.
Defnoş seviyorum de.
Seviyorum.
Sevmiyorum de.
Tabii mimikleri çok iyi kullanıyor abi, net. Mimiklerden götürüyor çocuk yani.
Seviyorum de.
Seviyorum.
Sevmiyorum de.
Seviyorum.
<laughs> İkisi arasında fark var mı?
İşi yapıyor ya.
İngilizce ile aranız nasıl?
Çok iyi ama bilmiyorum konuşmasını.
Hello.
Bana küfür etme ama ha.
<laughs> Bana küfür etme ama.
Vicdanlarını her seferinde beni kötü insan kalıbına sokarak rahatlatmaya çalıştılar. Çünkü başka çareleri yoktu.
Yapıyor ya çocuk bu işi. O zaman ne yapalım? Cemre'nin videolarına geçelim mi? Şimdi cellat fanlarını yorumda göreceğiz. Birazdan da Cemre'nin fanlarını yorumda göreceğiz. Sonra ortak buluşma noktası Cemcelleri göreceğiz. <laughs> Bakalım kimler kazanacak. Bence Cellat'ın fanları kazanacak gibi geliyor ama bakalım. Ama Cemre'nin fanları da çok güçlü. Cemre'nin fanları da kazanabilir. Yorumlarda belli olacak bu.
Limoncu geldi, limoncu geldi.
Yalanlarınız bir bir ortaya çıkarken çünkü o kadar sahtesiniz.
Bu son videomuz olsun Cellat'ta.
Teker teker düştünüz gözlerden. Ve dikkat edin, cellatınızla oyun oynuyorsunuz, şakaya gelmez.
Boom. Şöyle duruşu yok mu çocuğun ya? Kollar şöyle. <laughs> Güzel. Cellat'ı bitiriyoruz. Evet, Cemre'nin videoları.
And they don't like that. I was skipping school to get my sack right. My bitch text me and ask why I don't text back.
Cemre'nin de çok sağlam bir kitlesi var bu arada.
And they don't like that. I was skipping school to get my sack right.
Aa, video bitmiş, biz hala duruyoruz. Allah'ım, orada Merve Yalçın'ı mı gördüm ben? Merve Bella Bella sanki Bella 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 vallahi hayatımda dinlediğim en cringe şarkıydı bu arada. Ben bir şarkı çıkartayım da bir görün siz. Abi Cemre çok iyi yapıyor ya bu işi. Çok ciddi söylüyorum bak. Yabancılara bile daş çıkarıyor yani.
Жу-жу-жу, жу-жу-жу. Мипапс, ах как вкусно, ням-ням-ням.
Bu şarkıdan nedense bir nefret ettim ya. Yani bu kulağıma gelince bir değişik oluyorum, bir kötü oluyorum. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Bu şarkıdan sonra ben devam edemem galiba. Şu an Cemre gözümden düştü diyeceğim de işte arkadaşı olduğu için paylaşıyordur kesin. Siz Cellat ve Cemre'yi mi yakıştırıyorsunuz yoksa Cellat'la Ceren'i mi? İkisinin hakkında çok video dönüyor TikTok'ta. TikTok magazincisi olarak falan böyle <laughs> bahsediyormuşum. Ben çok TikTok izlerim bu arada, harbiden diyorum. Hangi videoları eleştireceğimi falan seçiyorum. Gündemi takip etmek lazım yani.
Right, left, drill, splash. Come take a lick on the lolly, yeah.
Cemre bu arada, Cemre de çok sempatik ve çok güzel birisi. Yani bilmiyorum, ikisi de çok ciddi kitlelere sahip. İkisi de çok iyi insanlar. Bilmiyorum yani kim kazanır? Cellat fanları mı, Cemre fanları mı? Aynı yerde çok video çekmiş ya.
Right, left, drip, splash. Come take a lick on the lolly, yeah.
Defter aynı olduktan sonra yeni bir sayfa açmanın ne anlamı var? Bazen defteri değiştirmek.
Cemre'nin bir tane videosu var, eğer denk gelirsek onu da izleyeceğim. O benim çok hoşuma gitmişti ya. Ya kolay kolay öyle TikTok videolarını beğenmem ama Cemre'nin o videosu çok hoşuma gitmişti.
Taranmakta, arkada polisler aranmakta, küçük M C'ler bana kurulmakta, karşıma ordular kurun hatta.
Aa, bu elbise bana küçük geliyor. Aa, düğmesi koptu. Aa, düğme değil bu, salyangoz.
Ya bence şu an var ya Cellat bir sıfır önde gidiyor gibi. Bak Cemre de mimiklerini çok güzel kullanıyor. Ama bilmiyorum ya, Cellat'ı geçebilen zor gibi.
Arkamdan konuşuyorlarmış. Keşke beni eleştirmeye vakit ayıracağınıza kendi yediğiniz boksaydınız.
Kime laf soktu acaba burada? Bak Cemre'nin şu videosu çok iyi.
Sırf istediği insana dönüşmediğim için kaybettiğim kim varsa yolu açık olsun. Ben sizin kuklanız değilim. Ama siz hayatın kuklası olmuşsunuz.
Kime laf çaktı bilmiyorum ama.
Haberiniz olsun.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Cellat mı Cemre mi yorumlarda hepinizi görmek istiyorum ve like butonlarını çökertiyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.